Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere poğaça tarifiyle geldim. Puf puf kabaran peynirli poğaça tarifim. Yapılışı oldukça pratik, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sunumumu sizlerle paylaşıp malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine öncelikle bir su bardağı suyumu ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı yoğurdumu ilave edip güzel bir şekilde çırpıyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar üç malzememi çırpmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Çırpma işlemime devam ediyorum. Üzeri için bir adet yumurtam var. Akını içerisine, sarısını da üzeri için ayırdım. Çırpmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzum var, ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu da şekerim var. Onu da ilave edip çırpma işlemime devam ediyorum. Tüm malzemelerim iç içe geçmiş kıvamda. Daha sonra iki yemek kaşığı instant mayam var. Ekleyip güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Instant maya kullanmayanlar yaş maya da tercih edebilirler. Çırpma işlemime güzel bir şekilde devam ediyorum. Daha sonra unumu ekliyorum. Öncelikle bir su bardağı un ekleyip spatula yardımıyla karıştırıyorum. Henüz cıvık bir kıvamda olduğu için spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. İkinci bardağımı da ekledim. Yine unum ve harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Birbirlerine geçmesini sağlıyorum. Un ilave etmeye devam ediyorum henüz cıvık bir kıvamda olduğu için.
Şöyle gösteriyorum. Kıvamı bu şekilde. Un eklemeye devam edeceğim. Toplamda ben beş su bardağı un ekledim. Üzerine un eklemeye devam ediyorum. Hala gördüğünüz gibi cıvık bir kıvamda. Elle yoğurma işlemime geçiyorum. altıncı bardağımı ekledikten sonra yine kıvamına göre arttırıp azaltmalar yapacağım. Elle yoğurma işlemime geçtim. Bu şekilde güzelce yoğurma işlemimi yapıyorum. Yoğurma işlemimizi ne kadar uzun tutarsak o kadar lezzetli ve sağlıklı olacaktır tarifimiz. Devam ediyorum. Henüz gördüğünüz gibi cıvık bir kıvamda. Ben unumu toparladım. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Sizler ununuzun kalitesine göre artırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde hafif ele yapışan kulak memesi kıvamında olacak. Hamurumu ben dinlenmeye bıraktım. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar mayalandı. Bu şekilde bir hamur elde ettim. Puf puf kabarmış gördüğünüz gibi. Üzerinde güzel bir şekilde streçledim. Bir buçuk saatin sonunda hamurum bu şekilde mayalandı, kabardı. Ben bir tık cıvık tuttum hamurumu daha lezzetli ve yumuşak olması için. Bu şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Elinize yapıştığı zaman sıvı yağ veya zeytinyağıyla destek verebilirsiniz. Bu şekilde cıvık olması poğaçamızın daha lezzetli ve daha güzel kabarmasını sağlayacaktır. Güzel bir şekilde toparlıyorum. Mayamın kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Ben zeytinyağıya batırarak elimi toparlamaya çalışacağım hamurumu. Bu şekilde kenarlardan toparlıyorum. Çok fazla örselemeyin. Mayalı hamurun çok fazla örselenmemesi gerekiyor. Aksi takdirde poğaçalarımız puf puf olmayabilir. Ben güzel bir şekilde toparladıktan sonra poğaçamı bezelerini ayırıyorum. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. Daha sonra ben yine toparlayacağım. Devam ediyorum poğaçamın bezelerini ayırma işlemime. Bu şekilde ben bezelerini ayırdım poğaçamı. Şeklini de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Elinize hafif yağlayabilirsiniz. Yapışmaması adına. Hafif hafif bastırıyorum.
İçerisine iç harcımı ekleyeceğim. İç harcımı ben lor peynir ve maydanozdan oluşan bir iç harcı tercih ettim. Üzerine de pul biber ekledim. Sizler herhangi bir iç harcı da tercih edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı iç harcımı ekledikten sonra dağıtıyorum. Kenarını güzel bir şekilde kapatıyorum. Parmaklarımın yardımıyla kenarlarına şekil veriyorum. İki parmağımla bastırmaya devam ediyorum. Bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Şekli gerçekten çok güzel oluyor. Estetik açıdan çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Bu şekilde ben fırın tepsime yağlı kağıdımı ilave ettim. Üzerine poğaçamı bırakıyorum. Ve ikinci poğaçama geçiyorum. Tekrardan sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok bastırmadan bu şekilde açmanız yeterli olacaktır. Üzerine bir tatlı kaşığı yine iç harcımdan ilave edeceğim. Tekrar göstermek istiyorum iç harcımı sizlere. Gerçekten çok lezzetli bir iç harç. Lor peyniri ve maydanozdan oluşan iç harcım, denemediyseniz denemenizi tavsiye ediyorum. Kenarlarına güzel bir şekilde dağıtıyorum. Dağıttıktan sonra üzerine kapatıyorum. Çok kolay ve çok pratik. Yapışmaması için parmağınızı yağda batırabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Devam ediyorum poğaçama şekil verme işlemine. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde poğaçamı hazırladım. Üçüncü poğaçamı da paylaşmak istiyorum. Tam olarak şeklini anlamayanlar için, yapamayacak olanlar için tekrardan paylaşıyorum. Hiçbir zorluğu yok. Gerçekten çok basit bir tarif. Herkesin yapabileceği bir tarif. Özellikle Ramazan ayında, sahurda, iftarda, çayın yanında yapabileceğiniz harika bir tarif. Hazırlayıp buzluğa da atabilirsiniz. Yine bir tatlı kaşığı iç harcımı ekliyorum. Kenarlarını dağıtıp üzerini kapatacağım. Bu arada kanalımda görmek istediğiniz tarifleri yorumlarda belirtebilirsiniz.
Yine aynı şekilde iç harcımı yayıyorum ve üzerini kapatıyorum. Bu arada ben fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Sizler de fırınınızı önceden çalıştırırsanız, ısıtırsanız daha kolay pişmesini sağlayacaksınızdır. Yine yağ batırarak parmağımı güzelce şekil vermeye çalışıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açıp tariflerden en önce siz haberdar olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde son poğaçamı da yaptım. on adet poğaçam var. iki tepsi çıktı, toplam yirmi adet. Üzerine ben yumurta sarımı ilave ediyorum. Yumurta sarımının üzerine biraz zeytinyağı gezdirdim kokmaması için. Sizler de bu şekilde yaparsanız yumurta kokusunu alacaktır. Şekli gördüğünüz gibi harika oldu. Devam ediyorum yumurta sarımı sürmeye. Tadı da çok lezzetli. Benim sürekli yapmış olduğum bir tarif. Şeklini dilediğiniz gibi de yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak, isterseniz farklı bir şekil. Yine size kalmış. Üzerine de çatal yardımıyla bu şekilde çizgiler atıyorum. Daha güzel görünmesini sağlamaya çalışıyorum. on dakikada hazırlayabileceğiniz gerçekten muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çatal yardımıyla güzelce şekil verdikten sonra poğaçamı fırına veriyorum. Poğaçam fırından çıktı. Şekli bu şekilde. Puf puf kabardı. Lezzeti muhteşem oldu. Görüntüsü muhteşem oldu. Hemen içini açıp göstermek istiyorum. Denemeyenler mutlaka denemeli. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.